Bir kadın ona azimle yavşıyordu ve erkek bu duruma alışık olmadığı için şaşırmış ve dona kalmıştı. Erkek sabredecek kadar bilgeydi ama kadın ona daha da yakınlaşıyordu. Onu görünce gözleri parlıyordu. Öpücük ve öpüşme üzerine şakalar yapıyordu. Erkek kadını öpme dürtüsünü hissetti ama buna karşı koydu. Bir süre sonra kız soğudu. Erkekle ilgilenmemeye başladı ve erkeği bırakıp başka limanlara yelken açtı. Erkek aman tanrım diye uyandı. Onu öpmeliydim. Bazı öğretileri takip ediyordum ve kendim olmayı bıraktım. Kendi içsel doğamı takip etmeliydim ve sezgilerine güven. Genç adam, sezgilerine nasıl güvenirsin diye sordu. Pook onu bir kahvaltı masasına götürdü. Masada bir çocuk oturuyordu. Şimdi söyle bana, bu çocuk yemek yemesi gerektiğini nereden biliyor? Yemek hemen önünde. Yemeğin kokusunu alıyor ve onu görüyor. Ağzının suyu akıyor. Ve kadınlar konusunda da olay budur. Çocuk daha sonra ne yapar? Masadakilerin tadına bakar. Ama bunu ne zaman yapacağını nereden biliyor? Hisleri ona ne zaman tadacağını söyler. Ne zaman yemek yiyeceğini bilir. Zira yemek hazırlanmıştır, pişirilmiştir ve önüne konulmuştur. Ama hangi mekanizma bunu ona söyler? Genç erkek gülümsedi. Midesi. Kadınlarla da durum aynıdır. 10 yıllar süren gelişme ve büyüme sürecinde buna hazırlanırlar. Bunu hayal ederler. Bunu isterler. Oh evet, bunu isterler. Senin neşen, senin ilgin, senin arzun ve onların arzusu ile olaya ısınırlar. Kendi kendilerini sana sunarlar. Şu giydiğini kendisi için mi giyiyor sanıyorsun? Kadınlar bakılıp hayran olunacak takılar değiller. Tüketilmek için vardırlar. Sen bunu biliyorsun. Onlar bunu biliyorlar. Anlıyorum. Doğanın hali hazırda çalışan bir sistemi var. Dünyanın hiçbir felsefesinin sana faydası yok. Çalıştıkları düşünülen felsefeler doğanın müziğiyle en uyumlu olan felsefelerdir. Ya sistemle aynı yönde akarsın ya da akıntının tersine acı içinde yüzersin. Bu nedenle sezgilerini dinle. Evet, bir önceki bölümde ne anlattık? Sabırlı olmanız gerektiğini anlattık, değil mi? Eğer bir abazan gibi kızların peşinden koşmayıp sabırlı olursanız ve muhtaçlığınızı göstermezseniz kızlar size gelecek dedik. Bunu dinleyen Ahmet önceden kadınlara karşı aşırı ilgi gösterirken şimdi neredeyse hiç ilgi göstermemeye başladı ve bunun sonuç aldığını da fark etti. Kadınlar kendisiyle görüşmeye, konuşmaya, tanışmaya ve kendisine aşırı ilgi göstermeye başlamıştı. Hatta resmen kendisine açık bir şekilde yavşıyorlardı. Ahmet bunu çok hoşuna gitti. Bundan çok keyif aldı. Ahmet hayatında ilk defa bu kadar ilgi görüyordu kadınlardan ve ilk defa bu kadar arzulandığını hissediyordu. Ama aynı zamanda bu kadar ilgi gördüğü için huzursuz hissetmeye başlamıştı.
Ya bir şey yerde sıçıp batırırsam ve bu ilgiyi kaybedersem bir daha bu kadar güzel olup bana bu kadar ilgiyle yaklaşan ve bana böyle açık açık yavşayan bir kadın bulabilecek miyim? O halde her şeyi doğru yapmalıyım, her şeyi kitabına göre yapmalıyım. Zafer Hocam bize kadınlar konusunda sabırlı olmamız gerektiğini söylemişti. O halde ben sabırlı olmalıyım, sabırlı olmalıyım, sabırlı olmalıyım. Ve böylece Ahmet oyunu kitabın kurallarına göre oynamaya o kadar kafayı takar ki içgüdülerini dinlemeyi unutur. Sabırlı olması gerektiğine o kadar kafayı takmıştır ki harekete geçmesi gerektiği zamanı fark edemez. Sabırlı olması başta işe yarıyordu ve kızı yükseltmesini sağladı ve kız yükseldi, yükseldi, yükseldi ama Ahmet bir türlü harekete geçemedi. Ve Ahmet bir türlü harekete geçmeyince kız o yükselen ateşini söndürecek başka bir erkek buldu. Bunu fark ettiğinde Ahmet büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Ah aman tanrım, ne yaptım ben, nasıl böyle bir şey yaparım diye düşündü. Ama artık iş işten çoktan geçmişti. Evet arkadaşlar, bizim gibi kanallara geliyorsunuz. Kırmızı Hap'ta size şöyle yapın, böyle yapın, böyle harekete geçin, tabak çevirin, şu hamleleri uygulayın diye neredeyse size koca bir textbook koyuyoruz önünüze. Nasıl davranmanız ve nasıl davranmamanız gerektiğiyle ilgili size detaylı bilgiler veriyoruz ve bu bilgiler gerçekten sizi başarıya taşıyor, ileriye götürüyor. Ama birçoğunuz kırmızı haptan öğrendiğiniz bilgileri kelimesi kelimesine tıpkı bunlar kutsal yasalarmış gibi itaat etmeye o kadar kafayı takmışsınız ki içgüdülerinizi dinlemeyi unutuyorsunuz. İlişkiler kitaptan okuyup öğrenebileceğiniz şeyler değiller. Yaşayarak öğrenebileceğiniz şeyler. İlişkilerinizde yaşadığınız sorunlarınızı anlamakta ve bu sorunları çözmekte kitaplar size yardımcı olabilir. Ama o kitaplar sizin ilişki hayatınızı sizin yerinize yaşamayacaklar. İlişkilerinizi siz yaşayacaksınız. Burada öğrendiğiniz birçok bilgiyi içselleştirme sürecindeyken robotikleşip insanlığınızdan çıkmayın ve insan olduğunuzu unutmayın. Ve en önemlisi ölçülü olmayı bilin. Kırmızı haptan önce mavi hapın tarafında uç noktalardaydınız, ölçüsüzdünüz. Gerçeklikten uzak romantik bir idealizmin içinde ölçüsüzce yaşadığınız için ilişkilerinizde başarısızdınız. Birçok erkek bu süreçten sonra kırmızı hapı aldıklarında bu sefer kırmızı hap tarafında ölçüsüzleşiyorlar. Ve romantik bir şapşaldan duygusuz bir robota dönüşüyorlar. Öğrendikleri öğretileri takip ediyorlar ve kendileri olmayı bırakıyorlar. Kendi içsel doğalarını takip etmeyi bırakıyorlar. Çünkü daha önce kendileri olmaları bir işe yaramıyordu. O yüzden artık kendileri olmayı tamamen bırakıyorlar. Ve bununla birlikte kadın erkek ilişkilerindeki en önemli silahlardan birisi olan sezgilerine güvenmeyi de bırakıyorlar. Pook'un da dediği gibi doğanın hali hazırda çalışan bir sistemi var. Ve ilişkiler aslında dünya üzerinde yaşayan bütün canlıların yaptığı çiftleşme dansının bir parçası. Bu çiftleşme dansının hali hazırda çalışan bir sistemi var. Ve bu sistemin dışında dünyanın hiçbir Felsefesinin size bir faydası yok. Çalıştığı düşünülen felsefeler doğanın müziğiyle en uyumlu olan felsefelerdir. Aynı şekilde kırmızı hap çalışıyor çünkü doğanın müziğiyle en uyumlu olan felsefe bu. Ama kırmızı hapın çalışmasının asıl sebebi sizi sizin doğanızla tanıştırması ve size kendinizi doğanızın akışına bırakmayı öğretmesi. Size erkeksi sezgilerinizi keşfetmenizi ve bir erkek gibi yaşamanızı öğretmesi. Mavi haplı günlerinizde romantik bir şapşalken siz bir erkek gibi yaşamıyordunuz. Belki de bir erkek olmanın ne demek olduğunu dahi bilmiyordunuz. Yani aslında işin sırrı erkek olmak. Çiftleşme dansı iki kişilik bir dans. Ve bu dans bir erkekle bir kadın arasında gerçekleşen bir dans. Bir erkeğin erkek gibi olup erkek gibi davranmasıyla ve bir kadının bir kadın olup kadın gibi davranmasıyla başarılı olan bir dans. Ve sezgileriniz birçok konuda aslında size nasıl erkek olmanız gerektiğini gösteriyor. Sadece bu sezgilerinizi kontrollü bir şekilde kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Doğanın sistemiyle aynı yönde akmayı bilmemiz gerekiyor. Ya sistemle aynı yönde akarız ya da akıntının tersine acı içinde yüzer dururuz. Bu nedenle sezgilerinizi dinleyin arkadaşlar. Sezgilerinize güvenin. Dürtülerini hiçbir şekilde kontrol edemeyen, bütün hislerini kadınlara kusan abazanlardan olmayın. Ama dürtülerini tamamen bastıran adamlardan da olmayın. Kadını öpme dürtüsünü hissettiğiniz zaman doğru zaman ve doğru koşullar oluştuğunda o kadını öpün. Bir kadınla yatak odasına doğru giden yolu siz yönlendireceksiniz arkadaşlar. Ben bizzat kendi şahsi hayatımda bir kadınla yakınlaşma cesaretini gösteremediğim için ve belli başlı felsefeleri ve öğretileri takip ettiğimden dolayı bunu yapamadığımdan dolayı kaç tane kadını kaybettiğimi size anlatamam. Siz öpmezseniz başkası öpecek. Pook'un birinci dersinde ne öğrendiğimizi hatırlayın. Reddedilmek pişmanlıktan iyidir. O kadını öpüp o kadının size karşı ilgisiz olduğunu görmek ve o defteri içiniz rahat bir şekilde kapatmak, hayatınızın sonuna kadar o kadını öpme hayalleriyle yaşamaktan ya da gerçekten öpme cesaretini gösterseydiniz ne olacağını hayal etmekten iyidir. Öpün gitsin. Son olarak benim bu derste anladığım şey aslında Pook burada oyunu bir taktik ve manipülasyon olarak anlayan erkeklerle oyunu gerçekten yaşayan erkekler arasındaki farkı gösteriyor bize. Oyunu kendisinde bir karakter olarak içselleştirmektense oyunu taktik olarak kullanan erkek ne yapıyor? Bu öğrendiği şeyleri yapıyor, sabırlı olmalısın gerektiğini anlıyor mesela. Sabır gösteriyor, gösteriyor, gösteriyor. Ama yine harekete geçmesi zamanda harekete geçemiyor. Çünkü hiçbir taktik ona o ilk öpücüğü göstermesi gereken zamandaki o cesareti veremiyor. Bunun için duygusal güç lazım. Taktikler size duygusal güç veremez. Ama oyunu yaşayan adam ne yapıyor? Sabredilmesi gereken yerde sabrediyor ve harekete geçilmesi gereken yerde harekete geçiyor. Çünkü sezgilerini dinliyor. Çünkü oyunun sezgilerle oynandığının farkında. Ve sezgilerini oyunu oynayabileceği şekilde yönlendirmeyi ve kullanmayı öğrenmiş. Kadının beden dilini, duygularını, düşüncelerini okumayı öğrenmiş. Bir kadının kendisini ne zaman öpmesini istediğini okumayı öğrenmiş. Bunların da hepsini sezgileri sayesinde anlıyor. Yani arkadaşlar, oyunu bir taktik olarak uygulamayın. Bir karakter olarak içselleştirin.
Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.